Ulusal, uluslararası arenada çok değerli filmlere imza atan, bizi çok gururlandıran yönetmenimiz Yüksel Aksu'yu buraya davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok saçma.
Çok değerli oyuncumuz Erkan Can. Değerli oyuncu Güven Kıraç'ı sahneye davet ediyoruz.
Şöyle geçeyim, geçeyim.
Güven Bey hoş geldiniz, buyurun.
Selamlar, merhabalar. Teşekkür ederim, merhabalar.
Şimdi bu yeni dijital duruma ben kendimi uydurmaya çalışıyorum. Biraz akıl erdirmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Nasıl olur? Onları düşünüyorum. Ama bütün bunların dışında dijital artık çağ, dijital çağ. Dijitale göre insanlar zaten çalışıyorlar. Ben de dijital taraf orayı iyi öğrenip orayı iyi yapmamız lazım. Bu dijital durumu içerisinde gene sinema, sanat, sanatçılar, tiyatro neyse, resim, heykel neyse, sinema gene yerini orada bulacak. Her zaman bulmuştur. Bir şekilde yerini bulacak. Daha güzel işler olacağını hissediyorum diyelim. Buyur.
Şimdi tabii mesele anlatmak için yaşamak.
Yüksel Hocam siz?
Bir şey anlatmak.
Evet.
Yani Marquez'in o anlatmak için yaşamakta çok iyi anlattı. Bir şey anlatacaksanız taşa yazarsınız. Sonra kağıt icat edilir. Kağıda yazarsınız. Parşömen icat edilir. Parşömene yazarsınız. Deve derisine yazarsınız. Hafızalara nakşedersiniz. Anonim edebiyata döner. Daha sonra matbaa icat edilir. Elden ele kitaplara dönüşür. Daha sonra televizyon çıkar, dizi olur. Şimdi de bir sinema filmi izlemek istiyorsak buradan bir salona gitmek yerine cep telefonundan açarsınız, oturur seyredersiniz. Bu işin anlatıcıyla dinleyici ya da alımlayıcı arasındaki diyalektiği, tarihsel serüveni. Ama sinema ne olur? Sinemaya bir şey olmaz. Sinema sonuçta bir cem olma, cami olma, yani toplaşma, beraber olma. Şu kalabalıkla izlediğim filmin tadını Oradaki dijital verir mi ve bilemeyiz.
Tabii.
Birbirlerine rakip oldukları için değil, daha iyi erişim.
Sinemaya biraz sekte vurdu. Ben ileriye dönük de daha da sekte vuracağı düşüncesindeyim. Sinema salonları bence tek tük niş kalacak belki ileride. Sinema böyle toplu seyredilen bir şey olmaktan çoktan uzaklaşmış olacak. Sinema salonu da belki artık bir fantezi haline dönüşüp hani sinema salonunda seyredelim ya bu akşam da gibi bir yere gelir diye düşünüyorum. Çünkü bu benim baktığım açıdaki bu projeksiyon biraz buraya gidiş. Dijitalizm biraz insanları da yalnızlaştıran, tekleştiren bir şey. Zaten çok sevdiğim felsefecilerden biri var takip ettiğim Zizek diye. O da içine girdiğimiz çağı dijital barbarlık çağı olarak nitelendiriyor. Bunun üzerine de çok kafa yoruyorum ben. Hakikaten dijital barbarlık çağına yaşıyoruz şu anda. Dijitalizme ayak uydurabilen, uyumlanan, uyumlanamayan bunların hepsi separe olacak, ayrılacak, yapabilen, yapamayan.
Ama biliyorum ki bu çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı gidiyor.
İleride çok şeyler olacak, başka şeyler olacak. Ama biz gene film çekmeye, gene tiyatro yapmaya devam edeceğiz. Ve gene böyle bir topluluklarla, çünkü belki herkes ileride bir evde yalnız olacak bir.
Evet, ama tiyatro etkilenmez bundan. Yani tiyatro arkaik, yani tiyatro bundan etkilenmez.
Efendim? Evet, evet.
Tiyatro bundan asla etkilenmez. Tiyatro her zaman kan kaybetti, gitti, bitti, ölüyor falan dendiği zaman bile kendi küllerinden doğmayı hep muktedir olmuş.
İnsan var olduğu sürece
Tiyatro canlı bir şey çünkü. Yani tiyatroda imkan yok. Yani bir ara pandemide mesela oyunlar çekildi, oyun ama baktık ki ne oynayan tad alıyor, ne seyreden tiyatro olduğuna inanıyor, ikna alıyor.
onu denedik.
Yani tiyatro on binlerce yıldır var, on binlerce yıldır da olmaya devam eder.
Birincisi kasabamı, memleketimi, bölgemi, yani giderek ülkemi, coğrafyamı ve dünyayı ve hayatı çok seven bir insanım. Türk sinemasının umumiyetle bugüne kadar Anadolu'yu bir dekor gibi görürken ben MR'ını çektiğimi düşünüyorum. İçine girdim. Yani benim sinemamda güzel evler, güzel kahveler, dereler, şunlar bunlar olduğu kadar içerideki mutfaktaki sinek, efendim ayak yolu, pas, kir, yani gündelik yaşamlarına zerk oldum. Bu açıdan beni birazcık kıymetli hale getiren ya da ayrıcalıklı hale getiren şeylerden birisi olduğunu düşünüyorum. Kuramsal olarak da yerelliği savunuyorum ama yerelci değilim.
Evet.
Yani şu nüansı sıklıkla söylemek zorunda kalıyorum. Mesela ben Zeybek filmi yapmıyorum. Dondurmam Kaymak'ın meselesi Arjantin'de de ki Amerika'da Santa Fe'de bir dondurmacının hikayesi olarak yurt dışından istediler benim öykümü. Koreliler de istedi. Ben coğrafyamda ışığını, atmosferini, dünyasını sevdiğim için biraz da İtalyan sinemasında Fellini'lerin hep Rimini'de, Dösikaların hep kendi coğrafyalarında kıymetli şeyler ürettiğini gözlemlediğim için seviyorum. Bana huzurlu ve sığınaklı geliyor yani. Nane ferahlığı getiriyor bana. Çok çok var.
Hep projelerle dolaşıyoruz, bakacağız.
Yani yuvarlak hesap 2000 yıl doluyum. Şu organ nakli, genetik kopyalama bir otursun diye bekliyorum yani. Şey yapıyor. 2000 yıllık programım var ama en çok tap olarak arzu ettiğim şey Homeros'u yapmak ve yani Ege kıyılarından Çanakkale'ye kadar, İthaka'dan geriye dönüşü bir dijital platformda Homeros yapmak.
Evet. O.
Kendi coğrafyamda kendim anlatmak. Şimdi Hollywood'dan anlatıyorlar da açık bir de benle bizim taraftan bir bakasım var yani. En büyük hayallerimden birisi o. Odysseus.
Çeşitli şeyler, senaryolar çalıştık bu pandemi zamanında. Hayata geçmek üzere iken çeşitli vesilelerle biz daha sonra yapmayı daha uygun bulduğumuz için durdurduğumuz ama üzerine konuştuğumuz başka hikayeler var. O filmleri yapsak diye üzerine kafa yorup fikir teatirlerinde bulunduğumuz bir süreç içerisindeyiz. Bizim ama birlikte Erkan abiyle zaten iki tane filmimiz var. Bir Gemide Laleli'de, bir Azize'de oynadık. Bir de Takva var.
Evet.
Onun dışında bazı dizilerde birlikte yer aldık. Ama birlikte oynamayı planladığımız tiyatro oyunları şimdi gündemimizde var. Planladığımız, çalıştığımız. Onun dışında filmde neden olmasın? Yani konuştuğumuz konulardan bir tanesidir de filmde, sinemada.
Zaten işimiz bu.
Evet.
Ve kafamızda Yüksel'in, benim, Güven'in, başka arkadaşlarımızın da kafamızda zaten bunlarla yatıp kalkıyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz, hep bir proje. İyi bir şey yakaladığımızda, iyi bir sinerji yakaladığımızda, iyi bir çekim ekibi kurduğumuzda, tabii bunların hepsi süre, bir mesafesi var, bir süreci var. Bu projelerle dolaşıyoruz zaten. Yani tezgahta o kadar çok iş var ki.
Evet, öyle gerçekten.
Ne güzel bir süre.
Evet, gezi programımız da devam edecek bu arada. Ediyor zaten. En son Tayland, Kuzey Tayland, Laos ve Kamboçya çektik. Şimdi sanıyorum Ekim ayında gene başka rotalarla devam edeceğiz. Onları da yakında o programları da izleyecek izleyiciler. Değişik rolleri aynı oynadığın zaman bir şey yanlış ve ters gidiyor demektir. Bunun sorumluluğu da her zaman sadece size ait değildir. Yönetmenin çok büyük sorumluluğu vardır. Çünkü yönetmen monitörden bakar, kestik, stop, next, sonraki sahne dediği anda benim oyunumun olmuş ve olmamış her tarafı onun sorumluluğuna girer.
Kararı o veriyor.
Tabii.
Olmamışsa 1000 kere çektirecekti o zaman. Ya da oldurmanın bir yolunu bulacaktı. Ya da alın bunu götürün, ben bunu yanılmışım, bu oynamasın diyecekti.
Bilmiyorum. Ben 15 yaşında tiyatroya başladım. 16 yaşında. Başka bir işte bilmiyorum ama bu tiyatroya başladığımdan ve ondan öncesi ben Bursa'da bir sürü işin çıraklığını yaptım. Kaporta, torna, döküm, ayakkabı imalatı, her şey yani. Kahvecilik, salep sattım, efendim turşu sattım. Ulu Cami'nin karşısında, postanenin köşesinde <clears throat> turşu sattım. Şimdi bunların hepsini yaptık. Bunlara melekemiz var. Ama hiç başka bu bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ama eğer tiyatrocu olmasaydım öyle bir işte konservatuar kazanamadık oldu falan, sınavlara girdik. Yaş durumundan giremiyorduk okula. Ben zaten gemici kağıdımı hazırlatmıştım. Gemici olup gidecektim ama son vagon, son tren yetiştik konservatuara, okula girdik, yırttık dedim. Durum bu bende.
Ya ben de yani her şeyi yapabilmeme imkan tanıdığı için oyunculuk mesleğinden başka bir meslek düşünmedim. Çünkü oyuncu olduğunuzda zaten bir sürü şeyi de aslında hani küçük küçük yapar gibi olmuş gibi oluyor.
Oluyorsun.
Onların da ayrı ayrı kısa süreli de olsa alanların içinde dolanıp onları da küçük de olsa deneyimleme şansını veriyor bu meslek. Ama zor bir meslek. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah, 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 eyvallah.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Sizlere çok küçük hediyelerimiz var.
Aynen öyle.
Zeytin ağacı dikiyoruz.
Zeytin ağacı.
Böyle gelmezsem olmaz.
Buyurun.
<laughs>
Haydi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür.